Even get to
Merhaba arkadaşlar, ben leaflook ve bugün e, aslında duyuru tarzında bir şey olması gerekiyor fakat bu benim size soracağım bir soru. Şu an çok enerjisiz olabilirim çünkü saat yedi ve ben daha yeni uyandım. <laughs> Genelde artık hep e, bu saatte uyanıyorum. Yaklaşık böyle en geç akşam onda yatıyorum, gece onda yatıyorum. Sabah altıda yedide falan kalkıyorum. Bugün yedide kalktım, direkt geldim yüzümü yıkadım, işte dişlerimi falan fırçaladım. E, daha kahvaltı yapmadım, bu videoyu çekiyorum. Ee, sorum şu arkadaşlar size. Biliyorum, farkındayım. Kanalın gidişatından ben dahi bu kanalı izleyen kimse memnun değil. Ve e, arkadaşlar ne istiyorsunuz? Gerçekten en samimi şekilde size soruyorum. Ne istersiniz bu kanalda? Yani e, dün attığım video, bu Captain's Challenge bölüm bir adlı videoyu biliyorum beğen-, beğenmediniz. Çoğunuz e, beğenmedi. Çünkü aşağıya gelen yorumlarda, hatta şöyle açayım okuyayım bir tanesini. Ee, mesela Blue Cat yazmış. Videonuzu izlerken artık o kadar zevk al- almıyorum. Hatta hiç almıyorum. Kanal düşüşe geçti ve videoyu izlemek yerine gidip eski videolarınızı izliyorum. Hani Potato City'nin olduğu survival videoları. Bu kanalı bin aboneden beri takip ediyorum. Her daim izleyen biriydim ama artık çeki düzen verin gerçekten. Videoları zorla çektiğinizi hissediyorum nedense. Bir zamanlar resmen oyun kanallarını YouTube'da YouTube, YouTube'u yönetiyordunuz. Genelleme yapıyorum çünkü zaten öyle. Tavsiyem eskisi gibi olun demiş. Ee, arkadaşlar <clears throat> bu yorumdan da gördüğünüz gibi arkadaş cidden kendi e, düşüncesini yazmış ve çok da haklı bence. Çünkü kanalda şu an herhangi bir düzen yok. Ee, ben buna uğraşıyorum, düzen olsun diye uğraşıyorum. Fakat sürekli bir aksaklık çıkıyor. Sürekli bir şey çıkıyor. Yani ne zaman oturup yapmaya çalışsam bir şeyleri e, sürekli böyle kötü bir şey oluyor. Tam dedim ki ulan oturtacağım bu pazartesi gününden itibaren başlıyorum kanalıma, adam akıllı şey yapacağım falan. Abi yolu kazdılar, elektrik ve internet gitti. üç gün dört gün video atamadım adam akıllı. Ee, yani arkadaşlar benden nasıl videolar istiyorsunuz? Ben size bunu soruyorum. Yani biliyorum sürekli yeni bir seriye başlıyorum gibi hissediyorsunuz. Fakat öyle değil. Mesela Captain's Challenge bölüm bir yazmışım ben onu yanlışlıkla. Fakat o tek bölümlük bir videoydu. <coughs> Biraz sonra kaldıracağım mesela onu. Kanatlı Survival'a başladım. Ee, bu da eski Potato City falan filan, e, eski sade Survival e, tarzında bir seri olsun diye başladım buna. Buna devam ettireceğim. Artık zaten hani o bana bakınca on saniye sonra save silinmeyecek. Yani e, benim için birazcık zor aslında. Ben çünkü unutan bir insanım, tamam mı? Unutkan bir insanım biraz da.
Ee, o yüzden hani hangi videoyu çeksem, ne yapsam, ne etsem diye genelde unutuyorum. <clears throat> Ee, ama şimdi ben size soruyorum. Bakın. Ee, şu an benim elimin altında iki tane seri var. Devam ettirmem gereken iki tane seri var. Bir tanesi Deadpool, diğeri Kanatlı Survival. Başka herhangi bir seri yok. Yani başka e, işte üçüncüde kalmış, dördüncüde kalmış bir seri yok. Ee, o yüzden size soruyorum arkadaşlar. Nasıl video istiyorsunuz? Saçma sapan oyunlar, hepsi tek, işte tek bölümlük oyunlar. Ee, şunu çek, korku oyunu çek ya da şu tarz şeyler çek. Seri yapma, seri yap ya da hardcore e, oyunlar istiyoruz. Normal oyunlar istiyoruz ya da e, vlog tarzı videolara, yani bu tarz videolara, e, benim konuştuğum, benim olduğum e, vlog tarzı videolara daha çok önem ver ya da e, işte ne bileyim daha çok Minecraft çek ya da G T A beş çek falan filan tarzında yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten e, cidden bu kanaldan ne istiyorsunuz? <coughs> Yani daha fazla montaj yap, işte oradan şu gelsin, şu şu olsun, vurayım vurayım, <laughs> Enes Batur gibi kafa atayım falan filan. Ee, ne istersiniz arkadaşlar? Cidden sorumuz bu. Ayrıca hepinize günaydın. <laughs> Gerçi artık siz bunu izlediğinizde saat kaç olur bilmiyorum ama şu an saat yedi. <laughs> Ee, ya da Minecraft haritaları çek, çekme, seri yapma artık. Sadece Deadpool ve e, Kanatlı Survival'a devam et. Gerisini şey yap. Ee, tek bölümlük yap derseniz de e, fikirlerinizi bekliyorum. Aşağıya her türlü eleştiriyi ve fikirleri bekliyorum. Küfürler hariç arkadaşlar. Küfürlü eleştiri, yani küfür etmek eleştiri değildir. Ee, eleştirebilirsiniz her şekilde, olumlu olumsuz. Ee, ben bütün eleştirileri açığım. Ayrıca Videovodo kanalıma da e, bakarsanız soru cevap videosunu da oraya yükle-, yükledim. Yani yüklenecek pazartesi günü daha doğrusu. E, her neyse. Kendinize bakın ve görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Güzel hafta sonları diliyorum. Ayrıca bu akşam video gelecek. Deadpool gelecek. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Deadpool gelecek dedim ya, yanlış söyledim. Başka bir şey gelecek ama güzel bir şey gelecek. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.